Geceleri karayollarında adeta birer hayalet gibi ilerleyen ışık sistemi bozuk araçlar trafik kazalarına da neden oluyor. Uzmanlar uyarıyor. Bir ampulün sönük olması bir hayatın sönmesi demektir. Özellikle ağır vasıtalar, tarım araçları ve iş makinelerinin yetersiz aydınlatmayla trafiğe çıkması arkadan çarpmalı ve kafa kafaya çarpışmalı kazalara davetiye çıkarıyor. Kamyon, tır ve çekici gibi uzun araçların arka stop lambalarının çalışmaması veya çamurla kaplı olması arkadan gelen sürücülerin mesafe algısını yok ediyor. Yüksek hızla seyreden binek araç sürücüleri önlerindeki dev kütleyi ancak metreler kala fark edebiliyor. Kaza değil ihmal. Emniyet yetkilileri ışık donanımı eksik araçlara yönelik denetimlerin artırılacağını belirtirken bu ihmalin sadece bir trafik cezası değil, taksirle öldürme suçuna kadar varabilecek hukuki sonuçları olduğunun altını çiziyor. O nedenle sürücülerin yola çıkmadan ışık kontrollerini yapması gerekiyor.